Tavşan Pinki.
Dışarı çıkma vakti, Pinki neye binmeli? Pembiş bir bisiklet mi? Araba mı sürmeli? Giderken okula, parka, ulaşmak için hızlıca, yardım alırız daima, yoldaki taşıtlardan. Taksi mi araba mı? Bisiklet mi yoksa yaya mı? Otobüs mü tren mi? Uzaktaysa uçak mı? Giderken okula, parka, ulaşmak için hızlıca, yardım alırız daima, yoldaki taşıtlardan. Dışarı çıkma vakti, Pinki neye binmeli? Pembiş bir bisiklet mi? Araba mı sürmeli? Giderken okula, parka, ulaşmak için hızlıca, yardım alırız daima, yoldaki taşıtlardan. Taksi mi araba mı? Bisiklet mi yoksa yaya mı? Otobüs mü tren mi? Uzaktaysa uçak mı? Giderken okula, parka, ulaşmak için hızlıca, yardım alırız daima, yoldaki taşıtlardan.